Merhaba sevgili sekizler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde altıncı ünite Adventures konusuyla ilgili M E B kazanım kavrama örnek sorularını çözeceğiz. Look at the brochures and read the text below. Aşağıdaki teksti okuyun, broşürlere bakın demiş. Complete the sentence according to them. Onlara göre cümleyi tamamlayın. According to, e göre demekti. Paragliding, paraşütle atlamak. Are you an adventurer? Sen bir maceracı mısın? Do you enjoy watching the view over the sky? Gökyüzünden e, manzarayı izlemek ister misin? What about paragliding together? Birlikte paraşütle atlamaya ne dersin? Bakın, what about? Ne dersin? Do you enjoy? Sever misin? Hoşlanır mısın demekti. Burada verilen bilgilere göre date, tarih ve burada e, free food, ücretsiz yemek, for each person, her bir kişi başına demektir. Bakın e, free bus service, e, ücretsiz otobüs servisi. Are you an adrenaline lover? Sen bir adrenalin tutkunu musun? Do you want to explore the world underwater with professional tra- trainers? Yani uzman antrenörlerle e, su altını araştırmak ister misin demiş. O zaman bize katıl. Join katılmaktı. On seventh April aynı şekilde transportation ulaşım included, equipment included e, dahil demektir. Ekipman dahil. Free sandwiches for lunch ve fiyatı var çocuklar. Steve loves extreme sports a lot. Steve zor sporları çok seviyormuş arkadaşlar. Extreme zor demek. So far, bugüne kadar he has tried several activities. Birçok aktiviteleri denedi. Such as rafting and rock climbing. E, rafting ve kayaya tırmanmak gibi. Such as burada gibi anlamını verir. He wants to try a different sport. O farklı bir spor denemek istiyor. But, fakat, he doesn't have much money. Çok parası yok. Bakın, he doesn't have dedi. He has two options.
He has two options. Onun iki seçeneği var. He prefers going scuba diving because o e, tüplü dalışı tercih ediyor. Çünkü bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Bakın aslında bize vermiş. He doesn't have much money. Çok parası yok dedi çocuklar. O zaman biz ne diyebiliriz? Bakın çok parası olmadığına göre it's on April seventh, seventeen. Ee, bunu zaten anlatacak bir ifade yok burada. He doesn't like free food. Bakın burada free e, lunch diyor, sandwich diyor. Burada da free food diyor. Aynı şey. He, it offers free transportation. Ücretsiz ulaşımı e, öneriyor. Oysa ki bakın burada free transportation, burada da free bus service var. Yani arada mutlaka bir farklılık olmalı. He won't pay for equipment. Zaten çok parası olmadığını söyledi. Bununla bağlantılı olarak o ekipman için para ödemeyecek. Bakın burada. Ama diğerinde ödeyecek arkadaşlar. Ee, otuz dolar e, paraşüt için ödeyecekti. Zaten çok parası olmadığı için D şıkkı diyebiliriz. Complete the sentences in questions two, three according to the text below. Aşağıdaki tekste göre iki ve üçü tamamlayın diyor çocuklar. Ee, önce tekstimizi okuyalım. A safari tour is an amazing experience. Bir safari turu muhteşem bir tecrübedir. Experience tecrübe demekti. That you will never forget. Asla unutmayacağınız. You will see the wild animals. Vahşi hayvanları göreceksiniz. You have seen on T V. Televizyonda gördüğünüz in their natural environment. E, doğal çevrelerinde. If you want to enjoy the safari, safariden hoşlanmak, zevk almak istiyorsanız, you should be careful, dikkatli olmalısınız. First, önce, you should prefer appropriate clothes. E, uygun kıyafetler seçmelisiniz. Appropriate, uygun demektir. Your, your clothes will protect you both from the heat and mosquitoes.
Mosquitoes, sivrisineklerdi arkadaşlar. Then you should always listen to the tour guides. E, tur rehberlerini daima dinlemelisiniz. They will always help you. Onlar size daima yardımcı olacaklar. Also, bir de you should never leave the car or go near the animals. Asla arabadan ayrılmayın veya hayvanların yanına gitmeyin demiş. Don't forget the animals look amazing. Unutmayın, hayvanlar muhteşem görünürler. But, fakat they are wild. Onlar vahşidirler. Finally, don't forget that. Unutmayın ki son olarak you are tourists. Siz turistsiniz. So you shouldn't disturb the animals. Hayvanları rahatsız etmemelisiniz. While you take photos. Fotoğraf çekerken. If you want to have a safari, bir safariye katılmak istiyorsanız, an amusing safari, bir eğlenceli safari turuna, you should, bakın amusing eğlenceliydi. You should, siz wear comfortable clothes, rahat kıyafetler giyinmelisiniz. Zaten burada çocuklar e, bu konuda you should prefer appropriate clothes, uygun kıyafetler tercih etmelisiniz diyordu. Comfortable, konforlu. Be close to the animals, hayvanlara yakın olmak tercih edilmiyordu. Not stay in the tour car, tur arabasında kalmak tabii ki tercih edilen. Not take any photos, hiç fotoğraf çekmeyin demiyordu çocuklar. Cevabımız A şıkkı. Bakın yine kolay bir şekilde devam ediyor sorumuz. Will help you during the safari. Safari esnasında, yani safari boyunca size yardımcı olacak olan kişiler kimlerdi? Bakın heat, sıcaklık, ısı, mosquitoes, sivrisinekler, tour guides, tur rehberleri diyoruz. Wild animals, vahşi hayvanlar. Cevabımız C şıkkıdır. Bakın sorumuzda, dört, dördüncü sorumuzda What is Martin's favorite extreme sport diyor. Martin'in favori e, sporu nedir? Extreme sporu nedir? Okuyalım çocuklar. Extreme sports are popular all over the world. Bütün dünyada ekstrem sporlar popülerdir. People enjoy the adventure and fun. Maceradan ve eğlenceden hoşlanırlar insanlar. I am one of them. Onlardan bir tanesiyim.
I like extreme sports because they are exciting. Seviyorum ekstrem sporları çünkü onlar heyecan verici. I tried paragliding and I enjoyed it. Ve ondan hoşlandım diyor. Then sonra I tried water extreme sports. E, zor su sporlarını denedim. Such as diving, e, dalmak, kayaking, kano sporu and rafting ve rafting gibi. They are all exciting. Hepsi heyecan vericiydi. But I enjoy exploring the fish and sea animals the most. Yani ben en çok, bakın the most en çok demektir. Ee, en çok ben araştırmayı, balıkları araştırmayı ve deniz hayvanlarını araştırmayı seviyorum. Burada the most en fazla demektir. Explore araştırmaktı. I think it's more amusing. Bence o daha eğlenceli. Amusing, eğlenceli demekti. Than all other sports ve diğer bütün sporlardan. I also take photos of different kinds of fish. Ben aynı zamanda farklı balıkların fotoğraflarını da çekerim diyor arkadaşlar. Şimdi what's Martin's favorite extreme sport? Ne olmalı? Martin burada vermiş cevabını. I enjoy exploring the fish and sea animals the most dediği için e, balıkları ve deniz hayvanlarını araştırmayı e, tan hoşlandığı için ne diyoruz? Diving, dalmaktır onun en sevdiği spor. Cevap D şıkkı. Parçamızı okuyalım arkadaşlar. Canoeing is a very exciting experience. Kano sporu çok heyecan verici bir tecrübedir. Bakın. But you must plan your trip very carefully. Gezinizi çok dikkatli bir şekilde planlamalısınız. Take a course because you need to learn safety rules. Ee, bir kurs alın demiş. Çünkü sizin güvenlik e, kurallarını öğrenmeye ihtiyacınız var. Get appropriate things. Uygun şeyler alın. To wear, giyinmek için. For all weather conditions, bütün hava şartları için. Don't forget to take food and water with you. Yani e, yemeğinizi, yiyeceğinizi ve suyunuzu birlikte almayı unutmayın. Don't forget to take demiş.
The trip starts with choosing the right place. Gezi doğru yeri seçmekle başlar diyor. With choosing the right place, choose the right kind of boat. Ve doğru çeşitte bir botu seç diyor arkadaşlar. You are ready for a wonderful experience. Muhteşem bir tecrübe için hazırsınız. Şimdi sorumuza bakacak olursak, there is no information about. Yani hangisi hakkında bilgi yok arkadaşlar? Clothes, kıyafetlerden bahsetmiş aslında. Do, e, ne diyordu? Get appropriate things to wear. Yani bütün hava koşulları için uygun bir şeyler alın diyor. Climate, iklimden bahsetmiş mi arkadaşlar? Bakın burada hiç iklimden bahsetmedi. Equipment, ekipmandan bahsetti. Bakın e, the trip starts with choosing the right place. Choose the right kind of boat. Bunu sayabiliriz. Training, take a course. Yani bir kurs al diyor arkadaşlar. O zaman e, bu da var diyebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. Climate, iklimden bahsetmemiştir. An extreme sports complex conducted a research on what people think about extreme sports. Here are some of the answers. Cevaplardan bazıları şunlar diyor arkadaşlar. Bir ekstrem spor kompleksi bir araştırmayı yönetmiş. Conducted yönetmek demektir. İnsanların ne düşündüğünü, ekstrem sporlar hakkında ne düşündüklerini araştırmışlar. What do you think about extreme sports? Sorumuz bu. Ne düşünüyorsun? Andy, I love extreme sports. Seviyorum. I prefer climbing. Tırmanmayı tercih ederim. I go climbing with my friends about three times a year. Bakın, yılda üç defa arkadaşımla tırmanmaya giderim diyor. I love doing water extreme sports. Bakın Jessica da su ekstrem sporlarını yapmayı seviyormuş. Uh, not the others, diğerlerini değil. I am in love with su, sea. Ben denize aşığım. My favorite is exploring fish underwater. Benim favorim e, su altını araştırmak. I'm afraid of extreme sports. E, zor sporlardan korkuyorum. So, bu yüzden I prefer indoor exercises. İçerideki aktiviteleri tercih ediyorum, egzersizleri. I do sports three or four times a week. üç veya dört defa haftada spor yaparım.
Jason, I love nature. Doğayı çok seviyorum. So, bu yüzden I like sports such as trekking, dağ yürüyüşü gibi and canoeing ve kano sporu gibi sporları seviyorum. Ee, with the school trekking club, okul dağ yürüyüşü kulübü ile we try a new route every month. Her ay diyor yeni bir rotayı deniyoruz. Bakın sorumuz şöyle. Which of the following cannot be correct according to the people's answers? Aşağıdakilerden hangisi e, insanların cevaplarına uygun değilmiş? Emily loves sports like bungee jumping. Bungee jumping'i seviyor olabilir mi arkadaşlar Emily? Bakıyoruz Emily, I am afraid of extreme sports diyor. Bu yüzden içeride olanları yapıyorum diyor. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı. Bungee jumping seviyor olamaz çünkü korkuyor. Jessica enjoys the scuba diving most. Jessica e, tüplü dalışıdan daha çok hoşlanıyor. Bakın, I am in love with sea. My favorite is exploring fish underwater. E, su altını araştırabilmesi için Jessica'nın scuba diving yani tüplü dalış yapması gerekiyor. Bu doğru. Andy likes camping in the mountains. Dağlarda kamp yapmayı seviyor mu Andy? Zaten Andy, I love extreme sports. I prefer climbing. I go climbing with my friends demişti. Tırmanmaktı climbing. E, bu olabilir çocuklar.